Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, kargodan sipariş vermiştim olta. E, Lrf takımı. İçinde Okuma Fuel Spin iki on iki atarlı e, kamış var ve Okuma Revenger yirmi beş var. Bakalım şimdi bunun açılımını yapalım. Bayağı bazuka da geldi böyle. Bu bazukayı da arkadaşlar atmayın. Bu çok sağlam bir şey olduğu için e, mesela şehir dışına gideceksiniz. Oltanızı bagaja vermek biraz sorun, sıkıntılı oluyor. Bununla koyun, bununla verin bagaja, gayet güzel gider. Şimdi açmaya başlayalım bakalım. Ops. Şu dursun kenarda, önce makinemize bakalım. Evet. Bayağı sağlam göndermişler arkadaşlar. Mavi yüzgeçten aldım bu arada. Soran olur. Evet arkadaşlar, e, köpeğe sarmışlar. Bunu da açalım hemen. Evet arkadaşlar, makine burada. Bir de Powerline'ın sıfır yirmi iki e, yüzer metre iki makas iki yüz metre halinde. Şimdi bakalım. Açalım bakalım bunu. Evet arkadaşlar, burada makinemiz burada. Şöyle bir bakalım bakalım elimize nasıl oturacak. Evet, baya yani hoş bir makine gibi duruyor. Ee, plastiğimsi bir aksanı var. Plastik sanırım, evet. Kalama ayarı önde. Ee, özelliklerine bakalım hemen. sıfır on beşlik misinadan üç yüz yirmi metre alıyormuş arkadaşlar. sıfır yirmilikten yüz doksan metre, sıfır yirmi beşlik misinadan yüz yirmi metre alıyormuş. beş sıfır bir, yani bir turda beş sarım yapıyor demek. Evet, yani güzel bir makine, benim hoşuma gitti denebilir yani. Hoş duruyor.
Evet, şimdi şunları atalım gitsin arkadaşlar. Şimdi kamışa bakalım. Bu kenarda dursun. Kamışa nasıl oturuyor? İyi oturacaktır muhtemelen. Gene de bir bakalım tekrardan. Bazukamızı alalım. Allah. Şöyle kaldıraç. Bir hop bakalım. Açtık. Arkadaşlar dediğim gibi bazukayı atmayın. İleride lazım olur. Koyun bir kenara dursun. Evet, gelelim kamışımıza, şöyle bakalım. Şöyle. Yani arkadaşlar kargoda işte gelirken kırılır mı falan diye hiç sorun etmeyin. Bu kadar şeyi ya açmaya çalışınca bile nasıl zorluyor insan. Gerçekten. Evet arkadaşlar, kamışımız burada. İki parça bir kamış. Boyu kaçtı bunun? iki yirmi sekiz olması lazım. Aynen iki yirmi sekiz arkadaşlar. iki on iki gram. Ee, şöyle arkadaşlar bakalım. Yani esnek bir kamış. Birleşme yeri şurada. Bakın şurada sap kısmında bir alet var. Bunu e, sahte yemlerimizi mesela kıyıdan kıyıya geçerken veyahut da e, başka bir yerden geçerken şunu hop taktık şuraya. Zaten şu kısmı da bunu taşımak için güzel olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi güzel hafif bir kamış. Esnek bir kamış. Ee, iki yirmi sekiz dedik. Açıkçası bu sap daha iyi mantar sapa göre. Ancak e, benim mantar sap daha hoşuma gidiyor ya. Görsel açıdan. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen kombin edelim kamışla makineyi. Evet, burada klasik bir e, makine girişi var. Bakalım kamış makine dengemiz nasıl oldu? Süper oldu arkadaşlar denge. Denge mükemmel oldu. Sapı da uzun tutmuşlar birazcık. İyi bir şey bu, güzel bir şey aslında benim için. Tabi değişir kişiden kişiye.
Güzel arkadaşlar, benim hoşuma gitti. Kamışı arkadaşlar bu arada e, iki on iki gramını yüz elli beş lira mıydı sanırım, yüz elli beş lira. sıfır sekiz gram atarlı olanı da yüz kırk beş lira olması lazım. Okuma Revenger'da yetmiş lira gibi bir fiyatı var. Yani arkadaşlar en ucuz ve e, yani yeni başlayanlar için mükemmel bir kombin arkadaşlar. Ben bunu kendim kombin ettim, düşündüm. Yani arkadaşlar yeni başlayan arkadaşlar için, tabii ben yeni başlamıyorum ama harika bir şey. Ben şu ana kadar hep teleskopik kamışlar kullandım. Ee, bu benim ilk çift parça, iki parça kamışım. Ee, makine ama makine gerçekten güzel arkadaşlar. Yani uyumlu oldu. Kamış makine dengesi de güzel. Şu makine zaten yirmi beşlik, yani iki bin beş yüzlük makine olduğu için gayet uyumlu yani. Belki sıfır sekiz gram atarlısına uymayabilir pek ama iki on ikisine kesinlikle güzel uyuyor yani benim kanaatimce. Tatlı suda, denizde. Şimdi arkadaşlar bazen resimlerde çok daha az halka görünüyor. Şimdi halkasını da sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz halkası var arkadaşlar kamışın. sekiz halkası var. Kapalı boyunu ben merak ediyorum şahsen. Ona da bir bakalım arkadaşlar. Hemen ölçelim. bir on yedi arkadaşlar. yüz on yedi santim kapalı boyu var. Bunu ben e, misina olarak da ip misina olarak ben dört çarpı aldım. E, dört çarpı neyindi marka hatırlamıyorum şu anda. sıfır on arkadaşlar. sıfır on ip misina arkasına yapıp önüne de sıfır yirmi ikilikten lider yapacağım. Çünkü e, önceki videoda kaçırdığım balık vardı arkadaşlar. Buranın balıkları güçlü oluyor bayağı, tatlı suda e, barbus cinsi balıklar bayağı güçlü oluyor. O yüzden ben biraz iki bin beş yüzlük makine şey yaptım. Biraz hatır hutur çekmek gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu kadar arkadaşlar videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.